Yeni bir videodan selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz iPhone on birin kutusunu açacağız. Arkadaşlar ben yeşil renkli modeli tercih ettim. Cihazı indirimle birlikte yedi bin yüz T L'ye satın aldım. Şimdi dilerseniz kutu açılımına ve hemen ardından P U B G Mobile testine geçelim.
A few moments later.
Cihaz gerçekten de çok güzel gözüküyor. Şimdi kutunun içindeki diğer aksesuar, aksesuarlara göz atalım. Burada hiç okumadığımız kağıtlar çıkıyor. iPhone'un kırk yıldan beri koyduğu beş wattlık maalesef ki yavaş şarj eden adaptör çıkıyor. iPhone'un tabiriyle şirinlerin fön makinesi çıkıyor. Ve Apple'ın yıllardan beri koyduğu Lightning kablo çıkıyor. Kutu içeriğimiz bu kadar.
Two thousand years later.
Evet arkadaşlar, şimdi cihazın kurulumunu yaptım ve P U B G Mobile'i yükledim. Cihaz H D R moduna kadar full altmış F P S oynatıyor. Ultra H D seçeneğini aldığımız zaman da kırk beş F P S hiç kasmadan, donmadan oyunu rahatça oynatıyor. Şimdi bir el ambar moduna girelim ve akıcılığı az çok görün.
A few moments later.
Evet arkadaşlar. Şimdi daha hassasiyet ayarlarımı tam yapmadım ama yine de az çok belli olur akıcılık diye düşünüyorum. Cihaz inanın hiç kasmıyor.
The blue team has scored for the first time.
Ben daha önce Mi dokuz T kullanıyordum. Mi dokuz T'den buna geçtim ve açıkçası bana çok çok akıcı geldi. Cihaz yedi bin beş yüz T L ama bence oyun için alacaksanız alınmaz. Çünkü pahalı. Yani üç bin beş yüz üç bin altı yüz T L verip de bir iPad alırsanız Çok daha akıcı olacağına ve daha rahat oynayacağınıza eminim. Hem de yarı fiyatına.
Expired! Reloading! Killing spree for the blue team! The blue team is unstoppable!
Rakipler de bot gibi.
Kill!
Hı, sonunda biri beni vurabildi. Be, buraya ne ara geldi?
Dead! The blue team is in the lead.
Kulaklık falan da yok bu arada bende.
Shot! Enemy down! Cover me!
O yüzden ses de kasamıyorum ama yapacak bir şey yok.
Killed!
Sonuçta deneme videosu.
Reloading! Killing spree for the blue team! Reloading!
Nasıl aldın sen onu ya?
Target down!
Allah, kolsuzluk.
Expired! Cover me!
Yeleğim düştü, daha ölmedim.
Great. You're about to win.
The blue team is heading to a perfect win!
Öldü diye bıraktım.
Kill! Reloading!
Öldük. Son kill.
Blue team victory.
Evet arkadaşlar, cihaz gördüğünüz gibi performansı bu şekilde. Ve şunu söylemeyi unuttum. Bu cihazı ben kendime değil de kardeşime aldım. Kendim için iPad siparişi verdim. Bugün yarın onun da videosu gelir. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki iPad videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.